Abi gel.
Herkes
Ben de şey... Video mu alıyorsun ya? Resim al. Bayanlara bir 20 tane falan içinde Cahit abi nerede?
Bunlar orada.
13 Haziran'ın Başbakanı diyeceksiniz. O gereken cevap endişeniz olmasın. Sizlerle oluşturan Karabük'ümüzün başkanı da aramızda, hoş geldiniz. 24. dönemde sizlerin oylar göndereceğiniz temsil edecek milletlerimiz Erdoğan Dinçer aramızda.
Yine sizlerin oylarıyla yine Ankara'da sizleri temsil edecek bir milletvekili adayımız daha var. Mustafa Eren aramızda.
Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldin.
12 Haziran'a hazır mıyız? Hazır mıyız? Açlıktan insanları ölüme mahkum eden, büyüten, milletvekili sayısını düşüren AKP'ye 12 Haziran'da ders vermek misiniz? Hazır mısınız? Milletvekili sayısı düşmesin. Döndüğü doğru. Birilerine haramam sahibi olduğu doğru. Ama milletin de kaybettiği doğru. Örnek istiyorsanız Karabük burada. İşsizlik var mı burada? Var mı işsizlik? Bu taraftakilerin işi var, öyle anlaşılıyor. İşsizlik var mı? E Allah aşkına işsizlik var. Yoksulluk var. Milletvekili s**iyor. Karabük sürekli göç veriyor. Aklımın ermediği bir şey var. Kusura bakmayın. Dedim. Ben sizin Kemal'inizsem her yerde doğruyu söyleyeceğim. Öyle birileri gibi. Birileri gibi yalan söylemek bana yakışmaz. Adam gitti Zonguldak'a. Zonguldak'ını ben kurdum dedi. Allah Allah. Binlerce Zonguldaklı'nın gözünün içine baka baka yalan söyledi. Pes vallahi. Öyle söylüyorum, pes bu kadar. Eminim Ankara'da da konuşacak, diyecek ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni de ben kurdum. 2 Haziran'da demokrasi dersini verin. Sadece Karabük benim bütün Türkiye'nin gururunu kazansın. Bütün Türkiye Karabük'le gurur duysun. Karabük bir demokrasi dersi versin artık. Efendim güzel bir pankart var. Her zaman yumuşak huylu. Sertlik, kabalık ve kötü sözden sakın Hazreti Muhammed.
Bugün Regaib Kandili hepinizin bu Erdoğan'ın geçmişte adamlarla ne alıp veremediği var. Ölme rahmetine kavuş. Sen kalkıyorsun. Cebine ne girecek? Düşmanlıktan bu millet yeteri kadar çekmedi mi? Gelelim, umuda bakalım. İş bulalım, aş bulalım. Derdimiz bu. Herifin bir şey. Efendim ben geçmişi nasıl buradaki Kardemir'i kuran, kurulmasına talimat İsmet İnönü. Şimdi ne diyeceksin? Kötü yaptı burada fabrika. 3-5 kişi ekmek yiyorsa kötü bir şey mi? Sabah o böyle yaptı, bu böyle yaptı, şu şu bunu yaptı. Bundan hiç kim
Halkın umudu Kılıçdaroğlu! Kılıçdaroğlu!
Bir ara kalkmıştı. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsetmişti. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hazreti Ömer'in adaleti sadece İslam dünyasında değil, bütün dünyada bilinen bir adalettir. Adaletli bir kişi olduğu bilinir. Kendi işini yaparken kendi mumunu, devletin işini yaparken devletin mumunu yakacak. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsetti, attı. Kardeşim sen kızının düğün davetiyesini devletin uçağına binip götürdün mü götürmedin mi? Önce inkar etti. Tarih verdim. Şu tarihte sen gitmedin mi? Efendim ben gittim ama o resmi ziyaret değil. Kızının davetiyesini resmi ziyaretle götürseydin. Efendim devlet Egemen Bağış yanımdaydı. Bir devlet bakanı değil o tarihte. Tercüman. Ya sen tercümanla gitmişsin, doğru. Dil bilmiyorsun. Mecburen bir taşeron. Bir, affedersiniz taşeron diyorum ya. Kim olduğunu biliyorsunuz. Tercüman olacak. E kardeşim sen hem Hazreti Ömer'in adaletinden bahsedeceksin. Hem bu milletin tüyü bitmemiş yetiminden aldığına onu yapacaksın. Ben bunu dile getirdim. Bir daha Hazreti adaletinden bahsetsin, onun önüne başka şeyler koyacağım. Tut cebine döndüreceğim onu. Evet.
Başbakan! Kemal!
9 yıldır ezdiler, biz sandıkta eziyorsunuz. Mutfaktaki yangını sen söndürürsün diyorsunuz. 20 bin işsiz hayaldi gerçek oldu. AKP'nin hayali o. AKP Türkiye büyüsün, istikrar sürsün. Yani sürsün, yoksulluk sürsün, sürsün. Hapishanelerdeki insan sayısı devam etsin. İstikrar o. Yoksa neden nasıl olur? Teşvik kalktı. Karabük'e onu da rağbet gör. Ki nasıl olsa günün oyu ben vermeyeyim, o oyunu bana verir diyor. Verecek misiniz? Çantada keklik mi? Hayır. Bu çantada keklik diyor. Sizin oyunuz çantada Hayır. Sizin oyunuz çantada keklik mi? Hayır. Eğer hayırsa da samimi 12 Haziran'da gideceğiz. Recep Erdoğan'a büyüklükler olarak bir demokrasi vereceğiz. Sen beni unuttuysan biz de seni unuttuk diyeceksin. Karabük'ün bir özelliği daha var. Geleceğim ona. Bir bayrak siyaseti yapıyor. Bayrak şöyleymiş, bayrak böyleymiş, mitingde bayrak yokmuş. Bayrak bu 73 milyon yurttaşının bayrak hepimizin bayrağıdır. Bayrağımızla onur duyarız, onurla çekildiği zaman da onurla duruşunda bulunuruz. İlgili de bir ayrı Evlat Kemal, emekli amcanın derdini emekli çayı veresiye içiyor, hayalde İstikrar emekli. Evet. Karabük'ün Doğrudur.
Umudu Kılıçdaroğlu. Umudu Kılıçdaroğlu. Emek umudu Kılıçdaroğlu. Emeklinin umudu.
Karabük'ün bir özelliği çok sayıda emekli. Çok sayıda emekli var. Çok sayıda mağdur var demektir. Geliyor 1200 lira maaş. Diyorum 200, değil mi? Biliyorsunuz iki tane iki öğrenci parası istiyoruz diye bir toplantıda pankart açmışlar. Biz de eğitim parasız olsun. Efendim sen misin parasız eğitim? 14 aydır hapiste. 14 aydır. Parası istedi diye. Emekliye ki emeklileri bilmem. Ama anlarıyla Karabük'teki durumu çok iyi. Hatta nüfus niye azalmış biliyor musunuz Karabük'te? Ne göre Karabüklü emekliler yaz tatillerini Kanarya'da geçiriyor. Zamanda buraya gel. Durumu iyi değil mi? Bir sorayım bakayım. Emeklinin durumu iyi mi? İyi mi emeklinin durumu? Buradaki emeklilerin bakın hiç ses çıkmıyor. Tık yok. Emeklinin durumu iyi mi? Arka yerinde emeklinin iyi mi? İyi mi? İyi mi? Durumu? Söyler Erdoğan mı? Kim doğru? Ben de milletime inanıyorum. İnandığım içindir ki ne derlerse desinler. Emeklinin durumu çok iyi. Para yok siz emekliden anlamaz mısınız diyorlar. Ben size inanıyorum, onlara değil. Emeklinin durumu iyi değil. O zaman şapkamcağız bir düşüneceğiz. İntibak yasasının sözünü veren benim. Gelir artışından pay verilmesi gerektiğini söyleyen benim. Çalışan aylığından kesilen %15 birimi kaldı. Oyu kime verecek emekliler?
Oyu kime verecek emekliler? Oyu kime verecek? Bu taraf CHP'ye. Çünkü seçim var. Bunu unutmayın. 9 emekli var. 9 milyon emeklinin 9 milyonun da oyunu istiyorum. Bütün bu konuda. Ya emekli hakkına sahip çıkacak ya da sahip çıkıyorsa adres belli. Altıok Cumhuriyet Halk Partisi. Ama sürünme onun da adresi belli. Kalkınma Partisi. Onun için söylüyorum. Emekli konusunda mütevazi değilim. Ya hakkınıza sahip çıkacağız, emeklinin hakkını veya gidip AKP'ye yapmayın, perişan olacaksınız. İşçisine geleyim. Geleyim ay ay. Kim? Şöyle bir pankart hazırlamışlar. İşçisi. Onurlu bir işçi olmayı istemek, cezası işten atılmak. Hiç kimsenin oynamaya izin vermem. Bizim partili olsun olmasın, versin vermesin, herkesin alın terine saygı gösteririm. Herkesin kazanmasını isterim. Herkesin evine helal ekmek götürmesini isterim. Kardemir işçisinin günah olmak. Allah aşkına bunlar bir anayasa değişikliği yaptılar. Dediler ki işçi sendika değil, isterse sendikaya da ya biz işte ikisine olsa herhalde doğru Silivri'ye gidecek. O nedenle söylüyorum. İşçi söylüyorum. Özellikle de sendikacı kardeş söylüyorum. İşçinin hakkına sahip çıkması gereken sendikacı kardeşlerime söylüyorum. Sendikacılık yapmayın. İşçinin hakkını koruyun. Duralım.
İşçi kıyımı yapmak doğru değildir. De bir insan olduğunu unutmayalım. O fabrikada çalışacak. Orada elde edecek. O çoluk çocuk, çocuklarının doyması, herkesin karnının doyması. Eğer 2,5 aylık Kübra annesinin kucağında açlıktan ölüyorsa o dert bilin ki benim derdimdir. Dert bir insanı seven derdidir. Sadece Recep Erdoğan'ın derdi değildir bu dert. Dört çocuğuna sabah kahvaltısı veremedi diye bir anne diyorsa o dert benim derdimdir. Bu ülkede insan sevgisi herkesin derdidir ama unutmayın, gelip hiç derdi değildir. Efendim neymiş? 2023 hedef. Adam ölüyor. 20 Bazı kanal o boğaz Allah millet bir doysun, işi olsun, aşırı olsun. Mısın? Kim nasıl köşecek? Unutmayın. AKP temiz duygu istismar eden partidir. Gelip sizin aranıza bir imar edebiyatı yapıyor. Bir bakıyorsun şeyi hep sahibi olmuş. Bu işçisi bilsin, çiftçisi bilsin, emeklisi bilsin, esnafı sanatkarı bilsin. Bunlar tekin adamlar. Şeyi döndü. Hepsi varlıkta oldu. Hepsinin gemileri oldu. Hepsinin fabrika. Hepsi köşeyi döndü. Yoksullaşan siz oldunuz. Ben diyorum ki bu ülkede yoksulluğu bitireceğim. Aile sigortası gelecek. Geliri olmayan, altında olan her hanede kadının banka hesabına her ay 600 lira, 600 lira para yatıracağız. O vereceğiz. Hiç gömeceğim. Bu ülkede bile yatağa aç girmesine izin vereceğim. Herkesin karnı doyacak. Herkes mutlu olacak.
En arkada pankartlar var. Köşe vatandaş köle oldu diyor. E doğru. Angora hayvancılık öldü. O da doğru. İstikrar sürdü, esnaf oldu. O da doğru. Şimdi bakın, üçüncü icra dairesini kurmaya çalışıyorlar. Vatandaş borç batağında. Gerçek oldu. Korkak başbakan olmaz.
Hadi. Benzin ne olacak?
Ülkemi seviyorum. İnsan size hizmet etmek istiyorum. İstiyorum ki o verirken her anne duran umudunu kızının yüzüne bakıp şifreli.